Çok sayın Türkan Hoca. Evvela selam eder, mübarek ellerinizden öperim. Benim ismim Zehra. Entep'in bir köyündenim. 16 yaşındayım. 6 kardeşim vardır. Ben en büyükleriyim. Ortayı bitirince babam beni okuldan aldı, bir ihtiyara nişanladı. Türkan Hoca, ben okumak isterim. Okul müdürümüz İsmet Bey, Türkan Hoca'yı ara. O sana yardım eder dedi. Çok sayın Türkan Hoca, beni de okutabilir misin? O mübarek elini bana da uzatabilir misin? Düğünüm olmadan bana bir cevap yazarsan iyi olur. Ben evlenmek istemiyorum. Okumak istiyorum.
Kim o?
Açın polis!